Kanuni Sultan Süleyman bir gün bakar ki, işte Kanuni Sultan Süleyman, bu zat da Ebu Suud Efendi.
Evet. Burada Ebu Evet.
Osmanlıca, yani aslında Osmanlıca diye bir dil yok. Türkçe diye bir dil var, eski Türkçe. Var mı okuyabilecek?
Yazı Osmanlıca ama anlamı hani manası şey Türkçe.
Evet.
Mesela ne diyor hocam?
Var mı okuyacak olan? Kanalda yemek ısmarlayabilirim İsmail Bey. Mehmet abi de onu görmeyeyim diye kamerayı hep böyle bana doğru çeviriyor ki onu görmeyeyim diye. Hep onu. Evet, şimdi bu olay şu. Kanuni Sultan Süleyman sarayın, saray neresi? Topkapı Sarayı'nın büyük ihtimal Gülhane'de olan ağaçları, meyve ağaçlarının karıncalar tarafından zarar gördüğünü ve bundan dolayı da bunun üstesinden gelmek için bir fetva aramak adına Ebu Suud Efendi elçi gönderirken diyor ki, Drahta ger ziyan etse karınca, drahta ger yani meyve veren bir ağaca zarar verirse, ziyan etse karınca, çok tam fetva soruştaki zarifliğe bak.
Evet.
Bizim Şerif abi bu konuda çok güzel fetvalar sorar, sorular sorur. Aynı onun gibi. Şimdi bazıları soru sorar ya, direkt cevabı almak için bunun hükmü nedir hocam? Bak burada ne kadar tatlı bir üslup var. Drahta ger, ziyan etse karınca, yani karınca gelip benim meyvelerimi, sebzelerime zarar etse, zararı var mı anı kırınca, zararı olur mu onun canını alınca?
Evet. Zararı var mı ani karınca.
Ama ne kadar tatlı soru değil mi? Hani ben Kanuni Sultan Süleyman'ım, bir fermanımla işte krallara taç giydiriyorum, prenslerin görevini alıyorum, ülkeler alıp ülkeler veriyorum demiyor.
Evet.
Şeyhülislam'a fetva sorurken böyle soruyor. Ama Ebu Suud Efendi de karşındaki kanuniymiş, sultanmış, Allah'ın hükmünden bahsediyorsun. Diyor ki, yarın hakkın divanına varınca, Osmanlıca eski Türkçe dersine döndü.
Evet, Osmanlıca dersi yani.
Şunu okuyamamak çok üzücü bir şey toplumda.
Evet, aslında öyle.
Osmanlıca diye bir dil yok. Türkçe vardır, bu da Türkçedir. Bakın okunuşunda sanki size Arapça, Farsça karışımı gibi geliyor ama manası direkt Türkçe olduğunu anlıyorsunuz. Yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca.
Evet.
Nasıl cevap? Siz koskocaman sultansınız, böyle basit şeylerle uğraşmayın, verin ilacı hepsini öldürün diyor mu? Demiyor. Ebu Suud Efendi biliyor ki mahşer günü ne var?
Karınca bile hakkını alıyor hocam.
Karıncanın bile mahşer günü hakkını aldığı bir yerde ben Uğur Bey'in arabasının lastiğini patlatmışsam, efendim evinin camını kırmışsam, ne bileyim yoluna Diken atmışsam, önde kaldırımda giderken sigara içip dumanın yüzüne üflemişsem, arkasından işler çevirmişsem, Allah Azze ve Celle bunları boş verir mi?
Karınca bile hakkını alıyor. Kıyamet günü hocam bu hesabı soruluyor ya, bunun hesabı.
Evet.
Şimdi diyorlar Adnan Bey Uğur Bey'in lastiğini patlatmış.
Hı.
Adnan Bey Uğur Bey'in lastiğini patlatmışsın diyorlar. Bunu bu arada bütün oradaki kıyamet mahşer yani toplananlar duyuyor mu, duymuyor mu?
O zaten var ya. Mesela adamı görüyorsunuz, çok böyle beyefendi, çok nazik ve zarif bir adam görüyorsunuz. Mahşer günü bizim anlayamadığımız bir ekran. Herkes görüyor. Herkesin önünde rezil rüsvay oluyorsunuz.
Herkes görüyor bunu değil mi? Ya bütün o hayata yaptığın her türlü haltı herkes orada, bütün dünya alem.
Görüyor ama yani gelip de bir televizyon film sahnesinde eline patlamış mısırı alarak seyredebildiğin bir sahne değil. Sen de korku halindesin.
Çünkü herkese sıra gelecek tabii <laughs> yani.
Ha, hani onun bunu yapmış süremezsin.
Onun keyfini süremezler. Süremezler ama sonuçta dünya aleme herkesin ne yaptığı ettiği açık ediliyor.
Zaten Peygamberimiz yine hadisinde buyuruyor ki, eğer diyor Allah Azze ve Celle herkesi en ince detaylarına kadar hesaba çekerse kimse kurtulamaz diyor. İbrahim abi hayvan haklarıyla alakalı, hayvanla alakalı özür dilerim, hadisi ekrana verebilirsin. Tabii ben burada var ya, İbrahim abi ne yapsın? 149 tane madde koymuşum buraya.
Hayvan hakları ile ilgili hadis mi?
Mahşer günü dirilişte.
Dirilişte.
Onlar da dirilecek diyor Peygamberimiz.
Evet.
Onlar dirildikten sonra hesaplarını soracaklar, haklarını alacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.